Kayıtta mıyız şu anda? Ha iyi. <laughs> Ulan yanımda Tuna olunca heyecanlandım ha.
<laughs>
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Koca Fuat kanalına hoş geldiniz. Bugün olayımız çok basit. Zaten her zaman yaptığımız şey. İdman atıp yemek yiyeceğiz. Ama bugün konuğumuz herkesin tanıdığı, sürekli yazdığınız, abi ne zaman video çekeceksiniz? Abi bir tanesi vardı, kanka her yere yazmış. Bütün sosyal medya platformlarını yorumlara yazıyor. Sonra bir de mesaj olarak da abi Tuna Tavus'la video gelir mi?
Ee,
Gelir.
Zaten bilmeyenler vardır.
Kardeşim hoş geldin.
Biz Fuat'la 4 yıldır falan herhalde ara ara bir antrenman yapıyoruz.
Evet ya zaten burada bu salonda tanışmıştık.
Evet.
Hatta senin eski videonda da varım.
Benim Ediyor beslenmesinde vardı Fuat, hatta beraber o gün de strongman antrenmanı yapıyorduk böyle.
Eyvallah, aynen yemek videosunda.
Hani ben çok strongman antrenmanı yapan biri değilim. O gün de zaten Fuat'tan rica etmiştim, göstermiş nasıl yapılıyor falan diye. Keyifli bir gündü.
Evet.
Bugün de bence güzel olacak ya.
O zamanlar ben çok yeniydim sporda, biliyor musun? Daha bir sene olmamıştı başlayalı.
Doğru. Sen Deha ile çalışıyordun o zamanlar.
Evet, evet.
Hala galiba Deha ile çalışıyorsun da.
Evet, hala daha hala çalışıyorum.
İyi, nasıl gidiyor? Artış, kilolar arttı zaten görüyorum.
Kankam ilk yarışmamı yaptım 2 hafta önce. Çok keyif aldım. Hani yarışma süreci zor. Bir getirisi de yok. Sen hep zaten önceden de söylüyorsun videolarında.
Ben hep derim bir getirisi yok ama keyif almak bu hayattaki en önemli şey abi.
Bir getirisi yok. Ama tecrübe aldım diyeyim.
Tutku, mutlu olmak, önemli olan bu yani.
Evet. Zaten amacımız belli, hani yurt dışındaki profesyonel yarışmalarda yarışmak. Hani asıl hem maddi getiri olsun hem de bir başarı getirisi olsun.
Hı hı.
Asıl büyük yarışmalar, büyük balık yarışmalar orada. Onları yakalamak lazım.
Ya maddi getiri dışında ben hep şey derim. İşini severek yaptığın zaman iş gibi olmuyor.
Tabii. Evet, iş gibi olmuyor.
Hani sen bu işe, bu strongman sporuna en baştan beri tutku için başlayan bir insansın yani.
Ya tabii zaten bu iş sayılmaz çünkü bir maddi getirisi yok şu anda. Ha benim en büyük isteğim şey dediğin gibi bu sevdiğim şey yaparak para kazanabilmek.
Evet.
Zaten sevdiğin şey yapınca dediğin gibi hani iş gibi gelmiyor. Zaten para kazanmadan yapıyoruz. Para kazansak ne mutlu bize olur yani.
<laughs>
<laughs> Sen ne yaptın? Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ne olsun, bildiğin gibi koşturmaca, ben de antrenmanlar bir yandan biraz kilo verdim.
Aynen. Ama bizim dün spor salonu açılış partisindeydik. O videoyu bundan önce izleyecekler. Muhtemelen kanal önce düşecek.
Ha tabii doğru.
Orada izlemişsinizdir zaten. Benim challenge'a katıldı. Zaten çok rahat yapacağını biliyorum. Tuna zaten çok elit genetikte güçlü bir adam.
Ama bizim challenge'lar, hani bizim yapacağımız challenge'lar daha ağır olmalı ya biraz.
Tabii.
Orada insanlar da biraz yapabilsinler diye.
Tabii. Ya bizim seviyemizde bir şey götürsem zaten hiç keyifli olmuyor. Bir kere yaptım onu. Ödül yüksekti böyle.
Hı. Ne yaptın?
Bu bizim büyük dev dumbbell var ya, onu 90 kilo taktım. Dedim ki hani ödül de para miktarı da yüksekti.
Ha.
Kızılay gibi bir yerde olunca para miktarı da yüksek olunca böyle izdiham gibi herkes denemek istiyor.
Evet, tabii.
Ama hiç kimse kaldıramadı. Hani hiç kimsenin kaldıramasını istemesem hiç kimse kaldıramaz zaten yani. Ama yani Tuna gibi bir adam falan denk gelmesi lazım. O da Türkiye'de zaten 5-6 kişi geçmez. Ama işte dediğim gibi ben öyle bir ağırlıklar seçmeye çalışıyorum ki hem insanları sakatlamasın.
Tabii önemli olan o.
O yüzden daha çok tutuş gücü odaklı şeyler götürmeye çalışıyorum.
Çünkü el öyle bir şey ki abi.
Çünkü anlamıyorlar yani.
Hani sen istediğin kadar, mesela bilek güreşinde de öyle. 70 santim bisepsin olsun. Elin güçsüzse rakip seni çat diye alıyor.
Aynen. Evet yani.
Anlamıyorsun nasıl olduğunu.
Yani elin açılıyorsa o ağırlığı zaten ne belinle kaldırabiliyorsun ne bacağınla. O yüzden zayıf halka el olduğu için insanlar hani kendini belini falan sakatlamasın diye daha çok o yüzden tutuş gücü odaklı şeyler tercih ediyorum. Dağhan buradan gözüküyor mu? Dağhan çok dertli oturuyor kankam.
Oğlum Dağhan oradan gözükmeyi bırak. Dağhan'ı hani çivi setinden sonra ikinci gözüken Maşallah Dağhan'la bu arada biz dün ilk defa yüzde geldik.
Uzaydan gözüken ikinci yap.
Ben bir sessiz ol birader ya.
Evet abi. Al kankam sen de var.
<laughs> Ama sizin ağırlıklar iyi artıyor. Ben takip ediyorum. Her hafta koyuyorsunuz maşallah.
Ya kanka şöyle bir algı var. Onu da burada bahsedeyim.
Hı hı.
Şimdi senin olduğu için video daha çok izleneceğini tahmin ediyorum. İnsanlar da dinlesin.
<laughs>
Ya Strongman'de powerlifting'le kıyaslamak biraz yanlış. Çünkü çok fazla harekete çalışmamız lazım. O yüzden yavaş artıyor.
Tabii.
Ağırlıklar artıyor ama yavaş artıyor. Yani şimdi sadece deadlift, sadece squat, sadece bench press'ten hariç mesela bizde overhead press de var, atlas taşı var, yoke carry var, farmer's walk var. Hani aslında elimde olsa daha aslında pek çok farklı etap var ama elimde mesela bunlar var, Husafell var.
Hmm.
Yani hepsine birden çalışmamız ve genel kondisyon ve gücü arttırmamız gerektiği için haliyle artış da yavaş oluyor. Yani ben şu an 4 senedir yapıyorum. 4 senelik bir sporcuya göre liftlerim hani çok kötü olduğunu düşünmüyorum ama hani çok fazla hareket olması birazcık zorlaştırıyor işi.
İlla ki. Tabii ki.
Sıkıntı
Abi dur video bitsin şey yapacağız. Yok gel gel ya.
yok, sıkıntı yok, gel abi.
Görüşürüz görüşürüz abi.
Sıkıntı yok, gel.
İyi vallahi sen nasılsın?
Erhan abi geç biliyorlardı da bizim bu spor salonu sahibi. Yani çok spor aşığı bir adam. Arkasından da konuşuyorum. <laughs> Bak gidiyor, çok spor aşığı mükemmel bir adam.
Tabii tabii yıllarca hani bize kapısını açtı.
Hani yıllardır uğraşıyor yani.
Ben de burada hani benim burada eskiden de çok fazla antrenman videom var.
Evet. Ya ortamı güzel çünkü herkes sporcu. Yani böyle bir mahalle arası spor salonu gibi değil. Hani herkes senin burada ne yapmaya çalıştığını farkında.
Herkes kendi halinde.
Ya spor salonlarının en büyük problemlerinden biri gerçekten de insan profili.
Hani herkes bilinçli insanlar yani.
Adı anılmaması gereken salondan atılma sebeplerinden biri mesela orada kıskanılmaktı.
Hepimizin başına gelmiştir ama ya. Bizim gibi adamların.
Atıldın mı? Ben kara listedeyim oğlum.
Atıldım.
<laughs>
Şeyden bu senin bahsettiğin zincir olandan, kurumsal olandan atılmadım da sınırına geldim.
Ha.
Mahalle salonlarından çok atıldım ama.
Ha. Benim kapıda posterim var. Ölüme 5 milyon dolar.
Wanted.
<laughs> Birine 10 milyon dolar veriyorlar.
Wanted.
<laughs> Poster var. Bu arada yani o zaman diyorum ya atılmamın tek sebebi kıskanılmaktı abi. Çünkü orada saçma sapan tipler sözde 20 yıldır spor yapıyorum deyip kasla kasla gezen tipler benim ısınma ağırlığımla bile set yapamıyordu.
Evet.
Gidip bana kuruluyordu. O yüzden aslında en büyük problem buydu.
Yani kıskançlık işte.
Şikayet ediyorlar ya garip bir şekilde. Bir orada idman yaptığın zaman.
Oğlum yoga yapan kadınlar imza toplamış beni attırmak için. Ses yapıyor diye. Bak kendime tokat atıyordum. Spor salonunda işte o salonda. Bir gün beni şikayet etmişler. Bu adam
Neydi? Self-harming miydi? Self-harming.
kendine vuruyor diyor. Ulan kendime vuruyorum ama başkasına mı vuruyorum? Kendime vurmuşum. Neyse şey dedi müdür. Git dedi Tunacığım şu makine var orada bir tane şey cable istasyonu onun arkasında vur kendine. Ben de orada vurup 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 sete öyle giriyordum.
Ben de bir kere garip bir olay, en yani ilginci, bir tane dayı vardı. Sürekli beni her gün şikayet ediyordu. Her gittiğim zaman. O orada olduysa bil ki mutlaka beni şikayet ediyordu yani. Deadlift yapıyorum. Kenarda kıyıda hani insanların olmadığı en ücra köşedeyim. Ağırlıkları taşıyorum. Kendi başıma deadlift yapıyorum. Beni ne diye şikayet etmiş biliyor musun? Deadlift yaparken hani dengesiz hareket ediyor. Bar üstüme düşecek sandım. Deadlift yaparken.
Dayı yiyelim getir yatırın şuraya.
Ya bir de böyle salonun en ucundayım abi.
Onu yiyelim bugün kanka.
<laughs>
<laughs> Ha, bir gün o dediğim salonda işte antrenman yapıyorum. 280'e set atıyorum. Sargıları sarmışız bozkurtla. Giriyorum bara yok vura vura aa, aa, basıyorum. 4 tekrar 5 tekrar. Barı koydum. Döndüm arkamı. Orada bir tane PT ile çalışan bir adam. Şöyle bakıyor. PT de benden nefret eden kadın bir PT böyle. Adam şöyle 3 saniye 5 saniye baka kaldı. Döndü bana, döndü PT'si dedi ki ben böyle olmak istiyorum yani.
Keşke sen olsam. Kardeşim bak, sen sabahın köründe kalkıp akşama kadar Pasifik Okyanusu'na paspas da çeksen yine de somon balığının mentalini bozamazsın. <laughs>
<laughs>
Hiçbir de sebep yok ha. Durduk yere kızıyorum.
<laughs> Allah abi biraz hani kendimi burada şey rahat hissettim.
Ha, onu hiç fark etmedim.
Hayır bir şey de yemedik. Nasıl geğiriyorsun da?
Ya abi sabah işte bir kahvaltıyı pizzayla yaptım.
<laughs>
Kahvaltıda tavuk göğsüne yumurta kırdım la. <laughs> Senin videonu izleyerek yedim bir de.
Bu arada yenir ha, güzel olur.
Olur olur aynen.
Bu Edi ile attığın yemek videosunu izledim.
Orada iyi yemiştik ya.
Bak bugün bizim videoyu özetlemiş Edi. Yemek yerken ilk böyle yemek yediğiniz yerde diyor ki büyük adamlar bir araya gelir, ağırlık kaldırırlar ve et yerler.
Et yerler. Et yerler. Aynen aynen.
Bugün onu yapacağız. O zaman kahvelerimizi bitirdiysek antrenmana geçelim.
Aynen ufaktan başlayalım basalım yap.
Şimdi Tuna kardeşim, olmazsa olmaz strongman hareketi Atlas taşı.
Tamam. Okey.
Bugün bununla başlayalım. Sonra birkaç tane daha elimizde olan ekipmanlarla farklı etaplar yapacağız.
Mesela bunu ben hayatımda hiç denemedim kanka.
Şimdi o yüzden anlatacağım ben sana nasıl yapacağını.
Kaç kilo bu?
Bu 81 kilo şu anda. Bunu sokak yarışmasına falan da kullanmıştım.
Kaldıran oldu mu orada?
Ya ben orada yerinden kesmeyi kabul ediyordum. Öyle olunca birkaç kişi kaldırdı.
Ha ha ha.
Biz bugün omzumuza kaldıracağız ama. Stone to shoulder diyorlar, yani taş omza diyorlar. Yerden kaldırıp omza kadar koymamız lazım. Genelde strongman'in çok şov yarışmalarında oluyor stone to shoulder. Daha çok yerden alıp belli bir platforma yükleme şeklinde çıkıyor.
Tamam.
Biz bugün omuza kaldırmayı deneyeceğiz. Kankam taşın orta noktası tam ayağımızın ortasında duruyor. Yani taşa hayali bir orta çizgi attığın zaman ayağının ortasına gelecek. Yani çok önünde değil.
Tamam.
Sen de onun çok ortasında değilsin.
Tamam.
Yerden taşı deadlift yapacağız. Sakın böyle bisepsini çekmeye çalışma. Ha bir şey olmaz da biceps için yıpratabilir yani bisepsini.
Hmm.
Karnımıza koyacağız, çömeleceğiz taşla beraber. Sonra hangi omzumuzu atacaksak sen sağa atarsın diye düşünüyorum.
Tamam.
Sağ elini aşağı alıp öyle üzerinden yuvarlayacaksın omzuna kadar.
Oldu tamamdır. Zıplayan top gibi attın oğlum. <laughs>
Yani alıştım yapa yapa. Çok ağır değil ha, sen de çok rahat yaparsın.
Ya deneyelim. Şimdi ne yapacağım kanka?
Nefes al. Hangi omzunu atacaksan diğer eline destekleyerek omzuna yuvarlayacaksın. Gözlüğünü alayım mı? Kontrol et onu. Evet, çok rahat, çok rahat.
Tamam.
Aynen budur. Bırak kardeşim.
Tamam. E tabii mekaniği biraz şey.
Tebrik ederim. Evet.
Ama alışırsın.
Dengesine...
Bir süre sonra bu nefes almak gibi olur yani bence.
Evet, dengesine alışmak lazım. Taşın bir de tam yuvarlak ya. Tam denge noktasından tutmazsan öne geriye yıkılıyor taş. Bir de Dağhan denesin.
Dene bakalım.
Onun tekniği daha da farklı.
Adama nazar değdik ya.
Biraz hızlı oldu ama neyse.
Dağhan bir daha yap. Bir daha yap Dağhan. Bir daha yap. Sakin, yavaş.
Gayet iyi, gayet iyi.
Bu adam taş kaldırmak için yaşıyor diyebiliriz ya.
Viking ya.
Tam Viking aynen.
Taş severiz.
Gireyim mi bir daha?
<laughs> Gir.
Taş yenir.
Haydi Tuna. Haydi bu sefer daha rahat olacak. Nefes. Nefes. Oo çok rahat. Dikkat.
Çok iyi abi.
Yavaş.
Çok.
Oo müthiş. Çok rahat.
Çok.
Arkaya düşmesin. Çok güzel. Bir de sen dene gel, sonra ben yapayım.
Abi.
Haydi. Dikkatli.
Bas!
Sakin.
Senin. Haydi bakalım. Çok iyi.
Deadlift, deadlift.
Dengeli tut. Dengeli tut.
Koy dize, koy dize.
Hadi dengeli hadi.
Aceleye hiç gerek yok.
Evet haydi. Sen de var.
Haydi.
Haydi çok iyisin.
Çok iyi.
Çok iyisin.
Çok iyi.
Yavaş.
Çok iyi.
Sakin.
Helal lan sana.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Sakin.
Hadi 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 hadi.
Geldi, geldi.
İşte bu be.
Çok güzel.
Gayet iyi.
Helal lan.
Çok güzel.
Ya arkada Fuat abiye kopuyorum ya şöyle şöyle bir.
Yani şu vücut ortalaması kaç oluyor kilo olarak?
Geçen asansöre bindik kanka. 10 kişilik yazıyor. Dağhan'la biz 6 kişiliğini dolduruyoruz.
<laughs>
<laughs> 10 kişilik 800 kilo diyor. Biz ikimiz 400 kiloyuz ama. <laughs>
Hadi basıyorum.
Haydi.
Haydi bakalım abi.
Haydi Tuna. Haydi.
Haydi. Haydi. Kolları düz yap abi.
Kolla yaptım aynen.
Kolunu kasma.
Aynen.
Kolunu kasma bacak.
Kankam bir taktik vereyim sana. Fly gibi sık taşı. Aynen böyle.
Çok iyi haydi. Oo çok güzel.
Çok rahat. Çok rahat.
Çok iyi abi.
Bravo.
Çok iyisin. İşte bu.
Haydi bakalım bas.
Çok iyi abi.
Çok iyi, çok iyi.
Helal. Haydi bir daha. Haydi. Çok iyi. Çok iyisin. Haydi. Çok iyi.
Çok iyi be.
Çok güzel.
Güzel.
Ne yapıyoruz başka kanka?
Devam etmek istemiyorsan, hani bir kere de yapmak istemiyorsan Farmers'a geçebiliriz.
Gel farmers yapalım ya.
Pablo beşlik içeceksin mi oğlum? Beşlik olmazsa olmaz ya. Çok terliyoruz idmanda. Şerefsiz. Gelsene bir elleri karşılaştıralım, merak ediyorum. El boyutunu. Şöyle tam aşağılara denk gelecek şekilde.
Eller daha kalın tabii.
Dur. Şuraya denk getirelim biraz.
Ha.
Evet, aşağı yukarı seninki yarım santim kadar uzun gibi benim parmaklarda.
Aynen işte.
El ne kadar büyükse gripin o kadar avantajlı oluyor.
E tabi avantajlı.
Ama demek değil ki elin çok büyük olunca da parmakların güçlüyse yine bir işe yaramaz tabii. Ama sen zaten senelerdir deadlift, strapsiz deadlift yapmaktan tutuş gücün çok iyidir.
Tabii. Bu şey kaç kilo? Boşu kaç kilo bunun?
Boş ağırlığı 20 kilo, biz direkt 140 kiloyla başlayalım ya, anca biz anca keser.
Ya bir ısınalım aynen deneyelim.
140 ile ısınmaya başlarız.
Haydi.
Bunda bilerek yavaş yürüyorum ki ısınma seti olduğu için.
Tamam.
Bir turda ben ısınayım.
Erkek adam annesinin poşetlerine annemin pazarda benden beklediği performans. Aynen, erkek adam poşetlerle beraber anasını da taşır. Ya bu adam Türkiye'deki en iyi güç sporcularından bir tanesi zaten, ne yapsa rahat.
Eyvallah eyvallah. Sen de fena geliyorsun ama kanka, çok sonradan başlamış olmana rağmen çok hızlı arttırdın yani.
Evet.
Maşallah.
Yani 4 yıl oldu dediğim gibi, orada otururken konuşmuştuk kahve içerken.
Lan 4 yıl ya. Sanki daha bir sene gibi kanka. Biz sen tanıştığımızda çünkü yeniydi ya.
Evet.
Zaman hızlı geçiyor valla. Fark etmiyorsun oğlum.
4. Yani şey anlamında söyledim. Bu tarz sporlar için 4 yıl çok az aslında. Adamlar 15 sene 20 sene antrenman yapıyor.
Tabii tabii. Sizde şunlar var mı kanka?
Bizde onlar yok ya. Kankam durumlar nasıl? İyi misin?
İyiyim. Ha bir dakika oğlum biz. Ha 140'la ısınmaya başladık biz lan.
Aynen 140'la ısındık. Bu şu an 200 kilo oldu. Bu da ısınma bu arada.
Tamam. Kaç yapacağız?
İşte duruma göre çok ağır yapmayız. 240, 220, 240 o ara dururuz ya bugün.
Neyi? Deneriz.
Ama iyisin değil mi? Bak erkek adam her 2-3 idmanda bir altına sıçma tehlikesi atlatır.
İyiyim iyiyim la.
Bunu en iyi sen bilirsin. <laughs> Atlatır.
Atlatır.
Her 5-6 bir idmanda bir de gerçekten sıçar.
Yani sıçman lazım.
Deadlift'te bu arada ben de başıma geldi daha önce. Senin hikayen gibi.
O salondakileri de faydalı bu arada. O kokudan gelişiyorlar kanka.
Aynen. Magnezyum etkisi.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Geldi mi hiç?
Kankam tabii oldu da bir kere birini anlatayım. Deadlift'i yaptım. Dedim ben kesin sıçtım altıma. Koşa koşa tuvalete gittim. Sıçmamışım. Çok garipti. O kadar emindim ama sıçtım ama meğer sıçmamışım.
Aa. Bana squat'ta doldu. Tam böyle şey. Dive bomb atıyorum kanka. Nefes tutup. <laughs> Tam dipten çıkarken bir de mayo vardı altımda.
Squat da çok kötü oluyor ya. <laughs> Daha iyi, daha iyi.
Yani <laughs> Dağını gördüğümde şey çalıyor kafamda.
İçeriği ısıtmıştır. <laughs>
Gay, Rundi, Hemi <laughs> var ya şarkı.
Biliyorum.
Orbidi, Dağın. Öyle bir şarkı vardı.
O bir daha geliyor. Haydi Tuna.
Zor değil de rahatım ol.
Devam, devam.
Kanka bunu 3 sene önceki videoda yapmıştık zaten. Bayağı da o zamanlar 370 kilo falan yapmıştım diye hatırlıyorum. Ama bugün öyle über ağır girmeye gerek yok.
Aynen lan.
Dediğim gibi keyif için yapıyoruz.
Tamam.
Hem de sen de bu hareketleri bir tekrardan deneyimlemiş ol.
Bu kaç kilo şu an bu şekilde?
150.
He ya.
Kendisi 50 kilo, plakalarla 150 oluyor. Aynı şekilde gideceğin yere bakıyorsun. Sıkı bir şekilde gidiyorsun. Ben ilk biraz yürüyeyim. Daha şu masayı biraz şöyle çeksene. <laughs> Azıcık şöyle öne gelmesi lazım.
Aynen onu tam oturtacağız abi ha.
Ha, şimdi oldu.
Şey mi bu? Sabah uyanınca. <laughs>
O geçen gün oldu ben biliyorum.
Bunu yürümeme gerek yok. Zaten çok hafif lan.
Evet evet.
Kaç yaparız?
Biraz yürü ya.
Aynen bir alışman lazım yani.
Yürü, yürü biraz, ben getiririm geri aynen.
Yürüyeyim mi? Hiç değmez oğlum. Çok hafif lan.
Öyle mi diyor?
Garip bir adaptasyonum var. Eskiden mesela antrenmanda bir arkadaşım 270-280 deadlift yapıyor mesela. Ben gelip bak bench atıyorum o ara.
Hiç ısınmadan.
Bench'ten çıkıp hiç ısınmadan gelip şöyle alıyordum, atıyordum barı.
Ya ama insanın yapası geliyor, canı çekiyor.
Ha?
Dolu bar gördün mü bende?
Bir de ben öyle yapıyor mesela Bozkurt var ya bizim.
Dayanamıyorsun değil mi? Bende de oluyor.
200 atacak, tamam mı? Adam böyle lifetime PR ısınıyor, şey yapıyor, motive oluyor, kafayı kırıyor falan. Ben geliyorum kanka, barı tutup böyle koşup koşup böyle <laughs> atıyordum salonun öbür tarafına. <laughs>
O sırada arkadan böyle gelip, arkadaş burada PR deniyor, 120 kilo halter yapacak. Nasıl canım çekiyor? Orada duruyor, bar yüklü. Dayanamıyorum. Hemen aldım böyle. <laughs>
Abi.
Oluyor oluyor.
Strongman style. Abi ayıp diyor ya, ayıp diyor. Biz PR alıyoruz burada.
Ya bu arada şey gibi de düşünmeyin arkadaşlar. Yani küçümsemek, dalga geçmek o ağırlıkla falan gibi değil.
Yok aynen.
Herkes bir yerden başlıyor. Yani büyük adamların şakalaşması bu şekilde yani, değil mi? <laughs>
<laughs> Düşüyordum lan harbiden.
Bizim espri anlayışımız böyle hayvansı yani.
<laughs> Ya adamı küçümsemek değil aslında da o ağırlığı gördüm mü kaldırasım geliyor.
Yok değil değil. Oluyor.
Aynen.
Heyecanlanıyor ya.
Neyse o zaman şuna bir gireyim arkadaşlar.
Oluyor oluyor.
Gir abi gir.
Dayanamıyorum.
Hadi bas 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 bas.
Kameraman kaç!
Ne yapıyorsun oğlum? Ayıp değil mi ya milletin içinde?
Harbiden ya. Kim geğirdi de belli olmuyor.
Abi dur.
Kamera çekmiyor ki.
Abi dur brace.
Dağhan
<laughs> Sen
Patladı.
niye set
de patladın.
Yok hayır ben ona dedim.
yaparken geğirdin kardeşim?
Midemiz ağrıyor abi.
<laughs>
Ya kemer var abi normal.
Açlık vuruyor mideye.
Sen acıktın mı şu an?
Ben hafiften.
Abi asil yerim.
İdman sırasında böyle çok aç hissetmiyorum ama idman bittikten sonra çok aç hissediyorum.
Aynen aynen. Böyle idman bitince böyle bir şey oluyor. Delirmeye başlıyor insan.
Beni abi eskiden spor salonunda yemek yediğim için beni uyarmışlardı.
Ama yeme oğlum ya.
<laughs> Ne yiyordun ki?
Ne yiyordun?
Squat rack'in oraya oturuyordum.
Abi ne yiyordun çok önemli. Ha?
Meyve suyum vardı.
<laughs> Ama onda bir şey yok ya.
Suyu okey bu arada.
Ondan sonra böyle gong, fıstık ezmesi.
Ha o.
Spor salonunda piknik yapıyorum. <laughs>
Ama onda da bir şey yok. O da okey ya.
Bak
Böyle bana bakıyorlardı. Şöyle uzatıyordum işte, ister misin diyordum işte, onları da ayırdım. <laughs> Sonradan gidip hocaları çağırdılar, dediler yapma dediler, böyle yapma dediler.
Ya idmana yanında bir dönerci getirdim, acıkmışım. <laughs> Sepeti kesiyordum ya.
Vallahi abi öyle.
Havaalanında abi bak Temmuz başı yok Haziran sonu, Temmuz başı değil.
Siz yükleseniz oğlum şuna bir anda.
Aynen.
Bir yandan.
<laughs> Bak bir dönem ciddi ciddi herkes makara zannediyor. 12 saat antrenman yapmışlığım var kanka. Yapıyordum. Bir kere yapmadım ben. Harbiden o karantina döneminde boştum yani, yapıyordum. Bench atıyorum, takılıyorum.
Arada yemek yiyor musun ama? Tabii yiyorsun.
Hiç yemiyordum.
Hiç yemiyorsun.
Hiç yemiyordum.
Abi bildiğin intermittent hep.
12 saat.
Vallahi Tuna abi ilk başta nasıl biz Fuat abiyle tanıştık?
Harbi oğlum bu ekip nasıl bir araya geldi lan?
Abi ilk başta Fuat abinin geldim taşlarıyla biraz hani oynadım. Hani <laughs> ne diyor oğlum?
<laughs> Öyle deyince de...
Ne diyor oğlum bu ne?
<laughs>
Atlas taşından bahsediyor. Yanlışlık olmasın.
Atlas taşı yanlış olmasın lütfen. <laughs> Abi işte sonra şu yokuştan abi indi, tamam mı? Bana bir baktı şöyle bir.
Tabii tanımadığım bir adam burada tehlikeli.
Ondan sonra içeri girdi. Aynen, sonra içeri girdi işte. Ben de gittim. Arkasından girdim işte. Oradan birbirimize iyice bir baktık.
Arkasına mı girdin?
<laughs> Yok abi dur. <laughs>
<laughs>
Abi.
Daha düzgün anlat kardeşim. <laughs> O olaylar öyle mi yaşandı daha?
Ya işte sonra şey yaptık işte. Fuat abiyle beraber bir ilk başta bir el sıkıştık işte. Sonra beraber geldik Atlas Stone yapmaya başladık işte.
Ama bak şimdi ısınmaya gel.
Aynen. İlk başta dedi ki bana, gel bir ilk başta ısınalım dedi işte. Lastikle dedi. Ben de gitmişim şuradaki lastiği şey yapmışım.
Şunu çeksene bak. Bak onu çek.
Bak bak. Şuradaki araba lastiğini anlamışım.
Dağhan'a dedim ki, Dağhan dedim önce Atlas taşı yapalım. İlk tanıştığımız gün lastikle ısınalım dedim, tamam mı? İçeride direnç lastikleri var ya. Baktım buraya doğru yürüyor. Nereye gidiyorsun lan dedim. Bunu anlamış. Bununla ısınacağım zannetmiş.
O kaç kilo şu lastik?
Bilmiyorum ki 250-300 var mıdır ki bilmiyorum.
Vardır vardır. Haydi bakalım.
Bir şey olmaz da.
Haydi. Haydi abi. Çok iyisin haydi.
Kanka bu da çok hafif la.
Kankam ama yürümen lazım biraz git.
İyi tamam hadi yapıyorum bunu.
<laughs> Adam hafif dediği kilo 250 kilo. Doğru, o adam onu bench atıyor doğru. Dur lan nereye gidiyorsun? <laughs> Kanka bu çok kötü ya.
22.
Sallanıyor bayağı. Bugün hafif hissettiriyor la.
Hafif.
Beraber olduğumuz için mi acaba?
Yükleyin biraz, 300 yapalım.
Haydi bas!
Haydi.
Haydi!
Çok iyi haydi. Çok iyi abi haydi.
Haydi Tuna!
Ya hafifmiş oğlum bu da.
Haydi haydi odaklan odaklan yürü!
Sallanıyor ya.
Oh.
Haydi koca Fuat, haydi. Haydi.
Uçur.
Haydi. Haydi. Çok iyisin, haydi.
Çok sallanıyor lan.
Aynen.
Dayan abi, sonuna geldin hadi.
Çok sallanıyor lan.
Boom. Gayet iyi, gayet iyi bro.
Vallahi idmanı bitirdik. Keyifli bir idmandı. Bunda da biraz zorladık şimdi.
Güzeldi, güzeldi, keyifliydi.
Ya bu alet güzel olsa daha da fazla zorlarız da çok sallanıyor. Dizimizi sakatlama ihtimali çok yüksek.
Ha evet, gerek yok.
Ben hissediyorum çünkü sallandıkça bir dizim ya bir bu tarafa biniyor bir bu tarafa biniyor. Bayağı tehlikeli yani.
Biraz, biraz.
Şimdi yemek yemeye geçeceğiz. Videonun en eğlenceli kısmına <laughs> yemek deyince yüzüm güldü.
Yüzün güldü yemek deyince.
Acıktık ya. Kaç saattir buradayız.
<laughs>
Antrenman yapıyoruz. Yorulduk. Senin söyleyeceğin bir şey yoksa açız aynen.
Abi açız. Let's go. Sizi güzel bir yere getirdim. Hasan Usta Kebap'tayız arkadaşlar. Çukurambar'dayız. Hani reklam falan değil. Ben burayı seviyorum.
Aynen.
Yemeklerini hani beğendiğim için normal günlük hayatımda geliyorum bu arada. Dedim madem bu kadar adam Ediyoğlu'nun dediği gibi erkekler bir araya gelir.
Ağırlık kaldır.
Ağırlık kaldırıp et yerler.
Ve et yerler. <laughs> Evet.
Burası da tam öyle bir yer abi. Güzel et yiyeceğiz. Şimdi lahmacun da mı geliyor? Öyle bir şey duydum. Bir şeyler geliyormuş.
Evet, bir şeyler daha getireceğiz dediler.
<laughs> Şu an buraya bir San Francisco Golden Gate Bridge kuruluyor.
Ankara'da köprü yaptık böylece.
Vay vay. E babalar girişelim o zaman.
Sen çekim beklemeden içli köfteyi götürdün. Ama harbi güzelmiş içli köftesi.
Bir içli köftenin lafı mı olur ya? <laughs>
Bir oturuşta en fazla ne kadar et yedin? Kuzu yemiştiniz herhalde, o mudur?
Odur ya. Nusret de olabilir. Ya yakınlardı. Et miktarı olarak yakınlardı.
Abi buradan istediğin bir şey var mı?
Oğlum kebap alır ya, uzanır yani, aynen.
Benim kolum uzun.
<laughs>
Dedim yetişiyorum. <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Yediğim en iyi kebap olabilir bu arada.
Ben zaten videolarda da bu arada günlük hayatta gittiğim yerlere gitmeyi tercih ediyorum genelde ya. Çünkü hani böyle sevmediğim, bilmediğim bir yemeği ben videoda güzel demem diyemem yani.
Ya ben de diyemem ya.
Yiyemem yani o yemeği.
İnsan insanı cana yakınlığı için sever.
Şu ekiple bir ıssız adaya düşmek istemezdim. Hani kim kimi yer şu an çıkaramadım. Büyük ihtimalle.
3 gün sonra açlıktan ölürüz la.
<laughs> Bak 3 gün açtan ölürüz. 4. gün biri yok. Biri birini yemiş.
Hadi 3 kişi düşeriz, birimizin ölüsünü bulurlar.
<laughs>
<laughs> Ama bak oraya gidince kaçabileceğini mi zannettin?
Saklanmış.
Beğendin mi kardeşim?
Beğendim abi.
Sana bir şey soracağım Tuna. Bir hayvan yemek isteseydin, böyle eti normalde kasapta bulunmayan bir hayvan.
Aynen böyle egzotik olsun.
Ne eti yemek isterdin?
Aynen.
Nesli tükenmiş bile olabilir yani.
İstediğin her şey.
Dinozor ya. Dinozor yerim kanka.
Merak ediyordun değil mi? Yerdin.
Sen?
Ben mamut etini çok merak ediyorum.
Aynen mamut iyidir ya.
Nesli tükenmeyenlerden de geyik etini merak ediyorum. Hiç yemedim.
Ama dinozor böyle uçan böyle yapanlardan değil.
Evet.
T-Rex yiyeceksin.
Aynen.
Bize mesela tarih öncesi çağlarda
60 milyon yıl dinlenmiş et.
senle böyle ateş başında böyle şınav çekiyoruz böyle falan. Dağhan geliyor elinde böyle şişle böyle dinozorla geliyor. Atıyor dinozoru falan. O dönemlerde de yaşayabilirmişiz ya. Heh.
Kardeşim Shaq O'Neal'ın en sevdiği yiyecek. Biliyor musun ne olduğunu?
Yo neymiş kanka?
Donat.
Harbi mi?
Evet, böyle mekana girdi mi masayı donatın dermiş. Daha önce hiç sana bunu yapan olmuş muydu?
İlk defa duydum kanka. <laughs> Ben şey diyecektim. Bu güçlü olmak, iri yarı, iyi bir fiziğe sahip olmak şu anda girdiğin herhangi bir ortamda da seni dinleten bir şey.
Ya tabii ki orası öyle, evet.
Sen konuştuğun zaman insanlar dönüp bakıyor. Ciddiye alıyorlar.
Karakterin geliştiğini ve verdiği biliyorsun yani.
Tamam yemek geldi kanka.
<laughs>
<laughs> Yemek geliyor kanka. <laughs> Eyvallah.
Benim niye iki çatalım var lan? Masaya sığmayan yemeklerle Part 2'ye devam ediyoruz. Bu arada kameranın arkası da yiyor. Şu an görmüyorsunuz, burada yiyorlar. Kameranın arkası aç kalmıyor.
Yani bilmiyorum biraz aç gibiler ama. <laughs> Aa, alacağım ondan alacağım.
Peynirli pide. Tadına bak mutlaka.
O çok iyi.
Aldın mı o pideden? Ha iyi.
Bitti bile kanka. <laughs>
Tamam, yorum yapma. Şundan ye, çok iyi. Adana sarma, beyti sarma. Bu neymiş lan? Videoda ilk defa sebze yenişine şahit olacaklar bak.
O ne?
Bilmiyorum.
<laughs> Ha.
Şalgam.
Şalgam diye bir sebze yok la.
Şalgam suyu böyle havuç gibi meyve, şalgam onun suyu. Yani ondan yapıyorlar.
Pancardan yapılmıyor mu? O pancar suyu.
Yok böyle bir
O kadar alakam yok işte. <laughs>
şalgam havuç benzeri meyve kanka bu işte. Bundan turşu gibi kuruyorlar.
Ha.
Şalgam suyu öyle oluyor.
Bilmiyordum kanka valla.
Yeme sesleri.
ASMR gibi.
Ama harbi lezzetli ya.
Çok çok. İyi yedik be. Vallahi yedik.
Dağhan doydun mu? Doymadın değil mi? Doymaz.
Şu ekip İskoçya'da o etekleri var ya traditional. Onlardan giyip kütük fırlatacağız kanka.
Abi çok isterim ya öyle bir ortama.
Vallahi öyle bir ortam.
Çok güzel yarışmalar yapıyorlar orada. Yani çok güzel etkinlikler yapıyorlar.
Bu ekip o ortamı hak ediyor.
Ekmek versene kanka. Şuradan. Pide pide.
He he. Al kanka. <laughs>
Dağhan doymadı, üzülüyorum. Dağhan bak şundan sonra ekmek arası yapacağım yine kardeşim. Zaten yeme challenge değil.
Evde 5 kilo et yendi lan.
5 kilo bilmem ama bir 10-15 kişilik yemek yedik herhalde.
<laughs>
Güzel değil mi Dağhan? Tamam.
Oh, iyiydi iyiydi ya vallahi iyiydi.
Videoma geldiğin için teşekkür ederim.
Abi her zaman çok keyifliydi benim için. Yine yaparız.
İdman çok keyifliydi.
İdman yemek bahane. Şu ekiple olmak ayrı bir keyifli vallahi. Öyle öyle abi.
Eyvallah, eyvallah. Yani gerek videoda olsun, gerek video arkasında olsun sohbet, muhabbet mükemmeldi bugün. Siz de buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Vallahi iyiydi.
Beğenip yorum yaparsanız, abone olursanız bize destek olmuş olursunuz.
Fuat'a abone olun arkadaşlar. Gerçekten bayağı uğraşıyor videolara.
Yani uğraşıyoruz, emek harcıyoruz. Kolay değil, gerçekten kolay değil. Zaten en iyi sen bilirsin. Destek olmak çok kolay. Sadece oradan tıklamanız yeterli. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Kanka durdursana sana zahmet.
Okeyiz ya.
Okey.
<laughs>